Merhaba arkadaşlar, Hobi Bahçe'me hoş geldiniz. Bugün Kilis'teyiz. Kilis'in Süngütepe köyündeyiz. Gördüğünüz üzere Kilis tam şurası, bakın. Şuradaki yoldan Kilis'e 10 kilometre ortalama. Bir de ana yolu var şurada aşağıda. Oradan da Kilis'e ortalama 25 kilometre. Konumumuzu belirtmek istiyorum şu an. Bakın şurada ışıklar yanıyor hafiften. Şu taraftan göstereyim. Gördüğünüz dağda yanan ışıklar Suriye sınırının ışıkları. Tam sınır noktasındayız neredeyse. Bu dağın ismi Darmuk Dağı'ymış arkadaşlar. Eteklerinde ise büyük bir Türk bayrağı çiziliymiş. Öyleymiş yani. Ben öyle duydum. Kuzenim de öyle dedi. Gördüğünüz üzere tam karşı dağlar Suriye. Görünüyor zaten. Tam sınır noktasındayız. 1 kilometre mi var sınıra yoksa 1,5 kilometre mi? 1,5 kilometreymişiz. Tam yani neredeyse yani ortalama 1,5 kilometre yakındayız. Her neyse biz videomuza başlayalım. İlginç bir olay gördüm. Arkadaşlar bu halı gördüğünüz üzere yani bu halı. Şöyle göstereyim sizlere. Karanlık evet. Şu köşede kenarda duruyormuş. Üstüne de güvercinler yuva yapmış. Yabani güvercinler. Kuzenlerim bunu fark etmişler. Sıkışmışlar herhalde içlerinde. Gördüğünüz üzere pisliklerini de gösterebilirsem sizlere. Bakın bunlar yavru güvercinlerin pislikleriymiş herhalde. İsterseniz size yavru güvercinleri de gösterelim. Kuzenlerim de almış onları. Daha güvenli bir yere koymuşlar. İsterseniz gelin bakalım. Feneri de açamamıştım. Şu an açtım. Gördüğünüz üzere buradaymış o halı. Tam da üstüne yuva yapmışlar. Şöyle ineyim ben aşağıya biraz. Gördüğünüz gibi şu sobanın altındalar. Bakın gözüküyor biraz. Şimdi kuzenim onları çıkartacak sizin görmeniz için. İsterseniz çıkartalım. Gördüğünüz üzere iki taneler. Gelin dışarıya koyduk biz bir tanesini. Aslında hiç de yavru değiller. Bakın. Ay biraz hızlı düştü evet. Şöyle arkadaşlar bakın. Dur feneri kapatayım. Gördüğünüz üzere şöyle nasıl göstereceğim, altına gittiler direkt. Bunlar yabani güvercinin yavrularıymış herhalde. Gördüğünüz gibi altına gittiler. Yakalayabilirse şurada. Nereye gitti onlar? Hatta en arkaya gitmişler. Bir dakika. Şöyle. Heh, gördüğünüz üzere. Biri burada. Diğeri nerede? Diğeri de oradaymış. Bakın. Çıktı bakın. Gördüğünüz üzere. Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.